Merhaba arkadaşlar, herkese mutlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün düşüncelerimizin hayatımıza etkileri üzerine konuşacağım. Yaşadığımız her şeyi şöyle bir gözümüzün önünden geçirelim. Her şeyin biz düşüncelerimiz doğrultusuyla hayatımıza yansıttık. Sadece fark etmedik. Baktık ama görmedik. Farkındalık oluşmadı. Yaşadığımız her şeye bir bakalım. Her şey bizim düşüncelerimizin yansıması doğrultusunda oluştu. Yaşadığımız her şeye anlam yükleyen biz. O anlamlar eğer olumsuz bir anlamsa bu da olumsuzu deneyimlememize yol açıyor. Olumlu yönde bir şeyler yapıp takılmamayı öğrendiğimizde hayatımızda ona göre o doğrultuda hareket edecektir. O şekilde tezahür edecektir. Şimdi şöyle bir gözlerimizin önünden geçirelim. Neler yaptık? Neler yaptık? Neler kafa düşüncelerimiz zihnimizden geçti ve biz neler yaşadık? Bunları birleştirebilirsek eğer, düşüncemizden ne geçti ve biz ne yaşadık? Bunu yaptığımızda gerçekten kendimizin farkına varabileceğiz. Farkındalık da bizim hayatımızı yeniden şekillendirmemize sebep olacak. Biz düşüncelerimizle yaşamış olduğumuz o hastalıklar falan, o stres, o olumsuzluk hepsi düşüncelerimizin eseri. Demek ki düşüncelerimizle kendimizi hasta edebiliyorsak düşünce gücüyle kendimizi tedavi edebiliriz. Bu konuda Louise Hay'in de kitabı var. Düşünce gücüyle tedavi diye. Okumanızı da tavsiye ederim. Biz kendi kendimizin psikoloğu da olabiliriz. Kendi kendimizin doktoru da olabiliriz. Mümkün olduğunca kendimizle barışık bir hal almamız gerekiyor. Bu, eğer biz kendimizi tam anlamıyla çözebilirsek çevremize de bu enerjiyi yansıtacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Çevremize yansıtmış olduğumuz enerjiyle bizden etkilenen insanlar da kendi değişimlerini başlatacaklardır. Etkilenmeyen insanlar da uzaklaşacaktır zaten. İnsanlar birbirlerini etkileyebilirler. Enerji alanımız, çekim alanımız, aura alanımız, artık ne dersiniz? Herkesin bir enerji alanı var. Her şeyin bir enerji alanı var. Her şeyin yansıtmış olduğu bir enerji var. Bizim de yansıtmış olduğumuz bir enerji var. Biz fark etmesek bile bazen fark edemiyoruz, biliyoruz. Çevremizden bu algılanıyor, bu enerji.
İşte bunu görmeye başladığımızda biz hayatımızı yeniden şekillendireceğiz. Düşüncelerimizin hayatımıza nasıl etki ettiğinin farkına varacağız. Kendimizi ona göre tekrar yeniden yeni düşüncelerle, onun yerine, olumsuzun yerine olumları yansıtarak hayatımızda yeni bir çığır açacağız. Yeni bir e, hayatımıza yeni bir yön vereceğiz. İşte o yüzden kendimizin farkına varmamız gerekiyor. Düşüncelerimizin farkına varmamız gerekiyor. Bakıyoruz şimdi etrafta. Yaşadığımız her şeye bakıyoruz. Biz hep birilerinden etkileniyoruz. Hep birileri işte el alem ne der? El alem nasıl? El alem ne derse desin. Siz kendinizle ilgili kısımların çözümünü bulursanız el alemi size ne? Çünkü biz hep el alemin ağzına göre hareket ettik. Yaşantımızı ona göre şekillendirdik. El aleme göre yaşantımızı şekillendirdik. İtibarımızı, egomuzu düşündük. Yaşadığımız olaylara bakın. Hep bir şeyleri içimize attık. Bir şeylerden etkilendik. Ve bu da bize aslında olumsuz olarak yansıdı. Eğer biz bunun içindeki dersi algılarsak o zaman hayatımızı yeniden düzenleyebiliyoruz. Ama algılamazsak, hala el alem ne der mantığıyla hareket edersek mutlaka alacağımız başka dersler de vardır. O derslerde tamamlamamız gerekiyordur. İşte o yüzden bakmayacağız, göreceğiz. Yansıtmış kendimiz, başlangıç noktası biziz. Biz değişirsek her şey değişir. Biz değişirsek etrafa yansıtmış olduğumuz enerji değişir. Bizim değişimimiz çevremize de etki eder. Ama biz aynı tarz hareket edersek, aynı şeyi yaparak farklı sonuç elde edilemez. Mutlaka farklı bir şekilde hayatımızda yaşadığımızın farklı bir versiyonunu yaşamış olacağız. O yüzden değişim bizimle başlar, dönüşüm bizimle başlar. Eğer hayatımızı gözümüzün önünden geçirirsek, nerede nasıl hareket ettiğimizin farkına varırız. Bu farkındalıkla hayatımızı yeniden şekillendirebiliriz. Düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğunu ve hayatımıza etkilerinin neler olduğunu görebiliriz. O yüzden zihnimizden geçen düşünceleri takılmamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu da zaman alacaktır.
Bununla ilgili çalışmalar vardır işte. Nefes meditasyonları, <clears throat> doğayla kitap okumak, odak noktamızı değiştiriyoruz daha açıkçası. Odak noktamızı değiştiriyoruz. Zihnimizdeki düşüncelerde takılmamak için odak noktamızı değiştiriyoruz. Bunu yapmayı becerdiğimizde hayatımız yeniden şekillenecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğunu ve bunun hayatımıza tezahür ettiğini, düşüncelerimizin yansımasının hayatımızda yaşamış olduğumuz her şeyde bunun olduğunu göreceğiz. Kendimizi gözlemleyelim. Kendimizi görelim. Nerede nasıl hareket ettiğimizin farkına varalım. Eğer bunu becerebilirsek hayatımızı yeniden şekillendirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.